Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra bir P U B G Mobile'e girelim dedik. En azından bir oynayalım. Çünkü birkaç defa girdik denedik. E, oyunda çok sorun vardı, oynayamadık. Bir daha bir şans verelim, oynayalım dedik. Umarım güzel eğlenceli maçlar atarız. Size şimdiden keyifli seyirler dileriz.
Canlanma kartı. Ve özel malzemeyi almak için özel bölgeye tamamen ele geçeceğiz.
Hadi bakalım. İlk maçtan gazamız mübarek olsun.
Bir de elde ettiğim malzemeleri başka malzemelere dönüştürebiliyormuşuz.
Vay. Dur bakalım mod nasılmış göreceğiz. Umarım ilk maçımız güzel olur arkadaşlar. Siz de keyifli bir şekilde izlersiniz. Hadi bakalım. Nereye atlayalım canım?
Bunu fark etmez.
Ha. Tamam.
Hep böyle aşkım, sadece bunun girişini değiştiriyorlar ha.
Aynen. Başka işi başka şeyler de yapsalar mı?
Dur aşkım, şu sesi kapatayım.
Hadi bakalım. Beni takip ediyorsun değil mi?
Evet aşkım.
Hadi bakalım. Bu arada evet bak, farklı oyunlar oynadıktan sonra bu oyunun grafikleri çok tuhaf geliyor insana.
Ben bir an kasıyor zannettim. <chuckles>
Yok yok. Oyunun şeyi böyle. Ama çok garip geliyor aynen.
Mesela Valorant daha akıcı geliyor bana.
Hı hı.
Yani öyleymiş.
Ya canım bu mobil olduğu için mi de? Yani tam şey olmuyor. Lan atlayayım dedim de yukarı atlayamadık. Burada pompalı var.
Kimse yok gibi.
Canım olabilir. Dikkatli olalım. Var mı ses?
Şu anlık yok. Aha biri atladı.
Nerede?
Burada.
Marked a location.
Bir de ikide bir. Biri daha var, ses duyuyorum.
Lan adam şaka gibi öldürecekti beni. Evet o büyük yerde bir veya iki kişi var. Ben sağlığımı basıyorum.
Aha biri atladı. Bir de ikide bir. Biri daha var, ses duyuyorum.
Adam tabancayla.
İki de atladı. Ben birini vurdum ama.
Bayılt, öldürdün mü? Bayılttın mı?
Bayıltamadım ya, şaka gibi.
Nerede? İşaretledin mi?
Şey içeri girdi. Galata Kulesi'ne.
Arkada vardı, çok sekti.
Tamam. Bir tane gerçek, bir tane bot bayılttım. Gerçeği öldürdüm. Sağlığımı fulluyorum. O aynen Galata Kulesi'nde biri var. Dikkatli olalım canım. Gel lan bot buraya, bana loot getir.
O kadar çok elimi unutmuşum ki.
Evet evet biliyorum. Malzeme dönüştürücü. Şimdi gördüm bak. Tamam, bir tane daha bot. Burada da bir tane bot.
Marked a location.
Burada biri var işte.
İşaretimde biri var, bilgin olsun.
Marked a location.
Bana sen mi atıyorsun?
Yok yok, bomba hiç ben atmadım. Lan mermimiz yok, sıkıyoruz ya bize salak gibi.
Aynen aşkım. Hiç bunu da düşünmemiştim.
On mermiyle öldürdüm. Bana mı sıkıyor?
Bana sen mi atıyorsun? Aynen aşkım. Hiç bunu da düşünmemiştim. Ben sıktım. Bayıldı, bitti, öldü.
Sana doğru geliyorum, mermim bitti anası. Böyle dingil gibi sıkarsak.
Ayak sesi duyuyorum sanki.
Değil mi haritada? Gel şuna basalım ya.
Aşkım onlar hayır. Aşkım bak her gittiğimiz zaman oraya ölüyoruz aşkım.
Ama canım lootlamamız lazım hızlıca. Bu adamlardan dolayı dışarıda çok fazla bakamayabiliriz. Nereye?
Neredeler bunları?
Nereye sıkıyor lan bunlar? Yukarıda çatışma çıktı lan. Yukarı biri mi atladı acaba? Dingil gibi sıkıyor, duydun mu? Hadi gel dalalım. Yani çünkü oradan eğer yani hala çıkıyorsa fişek çıkıyor oradan. Fişek alırız. Anladın mı? Buna değer yani.
Tamam gel kapıdayım.
Aha planörle gidiyor.
Nerede?
Havada. Lan nasıl ölmedi lan o adam? Adam buraya uçtu ya planörle.
Marked a location.
Lan dürbün yok ki, hiç gözükmüyor anası.
Adam planörle kaçtı ya. Ulan vurdum ha bayağı.
Çok dingil ya.
Yok, planörle gidebiliriz bu arada. Ama işte diğerinde o çaldığı için gidemeyiz ikimiz.
Aşkım acaba gidebilir miyiz ya? Bazen çok zor oluyor. Mobil, mobilden girmiyoruz ya.
Vurdum. Bir tane bot vardı, öldürdüm. Ne canım, anlamadım.
Mobilden girmiyoruz ya, bazen çok zor oluyor.
Ya evet evet biliyorum. Ama hallederiz. Dingile bakalım. Kaçtı mı yoksa o hala orada mı? Onu da anlamış değilim. Kaçıyor.
Marked a location.
Gerçek mi lan bu? Yo. Bot muydu lan o? Durdu salak gibi. Bottu galiba.
Ayak sesi duyuyorum.
Canım kaçmış, o kaçmış. Ayak sesi mi duyuyorsun? Emin misin? Ben şu planöre biniyorum. Tamam mı? Araba bulup geleceğim. Çünkü şu, evet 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 canım kaçmış o. Lütfen araba çık yakın.
Canım ayak sesi var.
Canım ben aşağı doğru gidiyorum. Araba bulacağım. Bir şey olmaz, hallederiz onu. Halledersin sen. Lütfen araba çık. Hadi araba, hadi araba.
Ay.
Ne oldu lan? O da araba. Adam drop'u.
Help!
Aşkım Allah kahretmesin ya.
Nasıl al öldün lan? Bakalım burası neresiymiş? Ha, mit var. Lütfen olmamış galiba. Aynen. Lütfen güzelce. Oo, iki elek falan. Güzel loot var ha.
Tank geldi.
Bir dakika bakacağım şimdi.
Bakma çok.
Gördüm. Bizim o göt ha. İn lan hadi aşağı. Allah'ım sen gel. İndi. İndi dur. Gelsin alacağım ben onu. Atlamaya çalışıyor salak. <laughs> Aldım. Bu aşkım bu bizim salak olabilir ha.
Dingil.
Lootla hemen, lootla hemen. Oh. Ne var, güzel mi bari loot'u?
Şarjı şey varmış adam. Adam şey çekmiş. Hiç güzel güzel değil.
Salak. Bir an korktum dedim, tank dedin ya dedim.
Biri var.
Bakıyorum. Gerçek olabilir. Uzisi var çünkü. Ha sen mi aldın? Ha senin <laughs> uzin varmış. Helal.
Seyyar trombolin falan var bende. Çok garip şeyler var aşkım.
Evet evet çok garip şeyler gelmiş, ben de gördüm. Nerede çatışıyorlar tam olarak? Evde mi dışarıda mı?
Anlamadım.
İndirelim şunları, bir loot alırız canım. Ama alanda değiliz. Neyse dur, daha var.
Burada.
Şurada evet.
Marked a location.
Gördün mü işaretimi? Burada da biri koşuyor. Canım şurada iki kişi var.
Marked a location.
Nasıl lan? Ha, taş varmış lan orada.
Ah, şaka gibi vuramıyorum.
Önümüze biri geliyor.
Burada. Ah, şaka gibi vuramıyorum.
Arabaya gel. Gel sürsene. Canım çabuk sürmen lazım. Adam, adam geldi. Ezebiliyorsan ez. Ah be. Neyse sür sür. Sür şu anlık. Sağlığım çok olsaydı duralım derdim. Hangisini bayılttın? Yakındakini mi bayılttın?
Bu senin sıktığın mavi tişörtlü bir adam vardı.
Onu mu bayılttın? Tamam. Tamam bekle. Burada durursun şimdi. Dur burada. Dur burada. Dur burada.
Şimdi kırmızı alan ama.
Bir şey olmaz. Ayrı olalım. Bitirelim onları en azından. Çok yakın olmayalım da. Kaldırmasın arkadaşın çünkü.
Ben adamları göremiyorum.
Şu an ben de göremiyorum. Etrafı iyi bakalım. Gördüm şurada.
Marked a location.
Tamam, ikisi de gitti. Helal. Senin bayıltın öldü. Ben diğerini de öldürdüm.
Yanında baygın mıydı?
Ha şurada.
Marked a location.
Şurada adam var.
Onu göremiyorum işte.
Onu ben de şu an göremiyorum.
E şimdi o adam değil aşkım.
Adam değil mi o?
Bisiklet aşkım. Bisiklete sıkıyorsun.
Bunu hareket etti gibi geldi. Ama oradan bir yerden hareket eden birileri o...
Ay aşkım.
Sana mı sıktı? Ben bayılacağım.
Hmm, biri var ama.
Ben bayılacağım.
Ben bayılabilirim. Tam nereden sıktığını göremedim ve sağlamaz.
Galiba buradan. İşaretlemiyorum, şaka gibi.
Marked a location.
Ha, heh, tamam.
Aynen gördüm. Galiba buradan. İşaretleyemiyorum, şaka gibi. Gördüm. Böyle sıkılır kardeş.
Kimsin ya? Gel şunları lootlayalım canım.
Ya,
İki kişi değiller miydi? Bir miydi?
bir kişiydi. Direkt öldüm o. Bunu da hiç sevmem ya.
Ben de hiç sevmiyorum. Ha, solda adam var. Üç tane. Bizi tarayacaklar. Bunlar da arabaya gidiyorlar. Sıçtık.
Ha, şimdi neredeler?
Önümüzdeler. Sıçtık şu an. Tam önümüzdeler.
Tam önümüze derken yani ben göremiyorum.
Tam önümüzde yani.
Tam önümüze derken yani ben göremiyorum.
Tam önümüzde yani. Hepsini. Üç kişi. Güzel. Güzel. Bitir hepsini. Diğer arkadaşlarını göremiyorum. Çok oraya çok açılma canım. Diğer arkadaş tepeye gibi yere çıktı. Helal be, helal be. Hmm. Portakala koş.
Allah vuruyor. Aşkım onları nasıl aldım hiçbir fikrim yok.
Helal. Bu arada bana ver. Ben hızlıca süreceğim. Vuruyor mu çok? Köprüden mi geçsek? Karşıya mı geçelim?
Karşıya geçelim tabii.
O yüzden uzak yol seçeceğiz. İyi, çok şu an vurmuyor bana. Orada helal. Çok iyiydi. Aşkım adamlar öyle bir koşuyor ki dedim gittik.
Aynen. Hı?
Adamlar öyle bir koşuyor ki dedim gittik.
Aşkım evet ya, nasıl? Zaten aşkım Valorant'tan sonra sanki böyle bir
Afallıyor insan, biliyorum biliyorum.
Aynen.
Güzeldi güzeldi.
Bir de geliyor adamlar. Aha aşkım bir tane enayi var.
Nerede? Nerede?
Sudan çıktı.
Vur onu.
Aa görüyorum. Aa görüyorum.
Ben vurdum, sen
Yo, ben de aldım ki.
O iki kişiler miydi? Ya biz, biz takım oynamayı unutmamışız.
Evet.
Ben de diğerini aldım çünkü.
Ya ben mesela çıplak adam aldım.
Arkadaşıydı onun. Direkt gitti çünkü.
Eee Dur aşkım. Kuşlarla ilgili büyük sıkıntılarım var da şu an.
Benim çabuk göstermem lazım çünkü alanda değillerse.
Help!
Aşkım arkadan biri sıktı bana. Aşkım oradan gözükebiliriz.
Ha, gel.
Gel.
Hemen dur. O yakınımızdaydı.
Şuralarda bir yerde.
Evet şimdi biraz. Arkaya ben bakıyorum, sen ona bak.
Marked a location.
Geldi, bomba atacak.
Thank you.
Şuraya gel. Tam şurada dur. Oraya atabilir ama dikkatli ol.
Bir saatte beni.
Molotof atacak. Ya bak gördün mü? Orada ondan durma dedim sana.
Enayi.
Yanmadın mı lan?
Tamam.
Yanıma geçtim. İstersen yanıma gel. Yanıma gel bence. Dışarıda durma, arkadan vurabilirler. Çok tehlikeli oynuyorlar şu an.
Aşkım sen neredesin ki?
Yan evdeyim.
Adam nerede ki?
Adam o evin dibinde bir yerde.
Ben yana, yanına geçe, geçebilir miyim ki?
Burada adamlar.
Marked a location.
Adam götünden vurabilir, dikkat et. Bak. İki kişi orada. Biz iki kişi tamam. İkisi karşımızda. Tamam mı? İkimizi...
Onlar, onlar indi.
Evet bak o evde hatta biri. Sen sağ tarafa bak. Ve sen buraya bak. Bana bak, gel buraya. Sen bu eve bak. Ben sağ tarafa bakayım.
Hı.
Sağ taraftaki ne yapacağı belli olmaz. Göremiyoruz da. Tepemize çıktıysa öldük. İkisinin yerini garanti biliyoruz. Birinin bilmiyoruz. Tam karşımızda biri var.
Tam karşımıza derken.
Tam şurada.
Marked a location.
Camdan hemen vur şunu canım.
Gördüm. Artık göremiyorum.
Umarım düşmem. Helal be, helal be. Helal be.
Bomba atıyorum. İki tane attım. Bir tanesi çok kötü gitti.
Adamlara yaklaşacak mısın?
Oo, yok canım, şu an yaklaşamam çünkü çok açık.
Gördüm, gördüm. Adam gidiyor, kankası gidiyor.
Nerede?
Şurada bir yerlerde de yani girdi. Yan evden geçti o tarafa.
Tamam.
En son şu taraflardaydı.
Marked a location.
Tamam tamam güzel. İkisi, tamam, adamların nerede olduğunu biliyoruz. Çok iyi, tamam mı?
Nerede?
Balkon kapısında. Salak bizi sis mis atacaktı da bayılttım.
Aha kankası gidiyor.
Ben basıyorum. Gel basalım ikimiz de. Ben sağdan bastım. Sen de soldan, güzel.
Bomba atıyorum.
At.
Adam gelmiş, gelmiş, gelmiş. Helalsin. Arkada, arkada. Arka tarafa geldi.
Evet işte bu be.
Helalsin.
Uf. Biraz salaktı bunlar ama güzeldi. İyi. İlk win. Ay, ilk maç ilk win.
We are number one.
Güzeldi.
O kadar Bilmiyorum.
Güzel hasar verdik.
Aşkım on iki leşini ne ara aldın lan?
Ben ilklerde çok aldım canım ya. İlkte. bin yedi yüz hasar, sekiz yüz hasar güzel.
Her zamanki gibi kelle avcısı.
<laughs> Ben de senin sniper'ın iyiydi. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. İlk maçımız, ilk winimiz güzeldi. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun.